Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır cevizli kekli baklava tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbeti için 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su ekliyorum. Kullandığım bardak klasik su bardaklarından. Çeyrek limon suyunu sıkıp kendisini de içine attım. Öncesinde limonu güzelce yıkadım. 150 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip ocağa aldım, eritiyorum. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp 20 dakika kaynatıp soğumaya bırakıyorum. 2 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, köpük köpük olana kadar iyice çırpıyorum. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekleyip iyice çırpıyorum. Kek harcımız hazır. 27 adet hazır baklavalık yufka kullanıyorum. Baklavalık yufkayı açtım. Üzerini nemli bir bezle örtüyorum. Mutlaka nemli bir bezle örtün. Baklavalık yufka çok çabuk kuruyor çünkü. Bir tane yufkayı tepsinin üzerine aldım. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. İkinci kat yufkamı seriyorum. Aynı şekilde üzerini fırça yardımıyla yağlıyorum. 13 kat yufkayı üst üste aralarını yağlayarak yerleştirdim. 150 gram robotta çekilmiş ceviz kullanıyorum. Cevizin bir kısmını alt kata serptim. Üzerine hazırladığım kek harcını sürüyorum. Tekrar kalan cevizleri de bolca kek harcının üzerine serpiyorum. Kalan bütün yufkaları da aralarını yağlayarak üst üste alıyorum. Kullandığım yağ biraz az geldi. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve tekrar yufkaları yerleştirmeye devam ediyorum. Bütün yufkaları yerleştirdim. Artık kesiyorum. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Kare parçalar çıkartacağım.
Daha sonra çıkan parçaları da tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Çıkan parçaları da aynı şekilde ortadan ikiye böldüm. Kare parçalar elde ettim. Şimdi çıkan kare parçaları da ortadan ikiye bölüyorum. Keskin bir bıçak kullanırsanız kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderdim. 180 derecelik fırında çok güzel bir şekilde kabardı. Üzeri kızardı. Fırından çıkardım. Tatlım ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk olan şerbetini veriyorum. Tatlınız elinize dokunduğunuz zaman elinizi yakmayacak kıvamda olmalı. Çıtır çıtır bir baklava istiyorsanız şerbetini soğuk, tatlınız da elinizi yakmayacak derecede sıcak olsun. 3 saatin sonunda tatlınızı servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır cevizli kekli baklava tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.